Rahim sarkması önlenebilir mi? Bazen bunu genç yaşlarda çok önemsemiyoruz ama ileri yaş grubunda veya çok genç ama zorlu doğum hikayeleri olan hastalarda görüyoruz. Bugün gene gördük otuz dokuz yaşında bir hastamız ve çok erken yaşta hem rahim sarkması var hem de idrar kaçırma var. Peki biz bunun önüne geçebilir miyiz? İri bir bebek doğuruyorsak bu bir kere pelvik taban kaslarını ve bağları çok etkiliyor. Doğum süresi çok uzunsa ve zor bir doğum yapıyorsak, manevralar kullanılarak bir doğum yapılıyorsa pelvik taban bu sınavdan maalesef olumsuz olarak çıkıyor. Dolayısıyla bebeğin kilosu, doğumun şekli, doğumun zor olması, doğum süresinin uzun olması gelecekte sarkma ile ilgili o hastanın daha büyük riske girip girmemesini belirleyen faktörlerden biri. Peki doğumları yaptık ama daha sonraki dönemde çok büyük etkilenmemiz yok. Daha sonraki dönemde daha da artmasını istiyoruz. Ne yapabiliriz? Bir, kabız kalmamalıyız. İki, pelvik taban kaslarını kuvvetlendirmeliyiz. Leğen kemiği aslında şöyle bir kemik gibi düşünün ama altı aslında boşluk. Orayı tutan kaslar ve fasya var. Eğer biz kasları çok iyi kuvvetlendirirsek, nasıl biz durduğumuz zaman eğer sırt kaslarımız zayıfsa böyle yan duruyoruz ama sırt kaslarımız kuvvetliyse dik duruyoruz. Aynı şey pelvik taban kasları için de geçer. Dolayısıyla pelvik taban kaslarını kuvvetlendirmesi, bunun için özel üretilmiş, önerilmiş Kegel egzersizleri gibi egzersizlerin yapılmasıyla oldukça rahatlatılabilir ve bu risk azaltılabilir.